Can anyone hear me? This is Captain Veronica Dare. My beacon is active. Need immediate assistance. Someone, please respond.
Veronica yardım istiyor.
Biz de yardımcı başları olarak
Ne kadar uzakta istiyor? Çok değil.
112 metre diyor.
Biraz. Ben de göstermedi üstüne götürünce şeyi.
Şimdi yerini öyle.
Arkamızda velet var.
Burada da var mı?
Buradan mıydı ya? Burada yol var hayatım.
Aynen.
Aynen buradan.
Şey, oradan
<sighs> Cipsola kilit. <laughs>
çıldıracağım.
Nice jump bro. Aa, mermi.
Of, biri vurdu havada ama kim bilmiyorum.
Lan ikimiz varız sadece. Biri vurdu. Eyvah, bir mermim kaldı. Oh! Lan o neydi? Abi benim sniper bitti. Çok kötü yerde. Didem ne yapıyorsun? Didem sıyırdı. Didem şampiyonluk istiyor.
Yürüdü.
Aldım sniper.
Delirdi.
Kardeşim elindeki roket atarı bırakır mısın? Öleceksin mi? Ölmedi lan bir türlü. Okey, şuradaki sniper'ımı geri alayım. <laughs> Okey. Şu kapı aynen açılıyor. Girdim. Ne yapıyor bu burada ya? İple mi inmiş aşağıya? Bana mı öyle geliyor? Saçını mı bağlamış acaba?
Doğru.
<laughs> Doğru.
Doğru.
Ya tutamasa böyle, tutamayı böyle vıjj diye düşse. Ne kadar yavaş yani. Böyle mi inecek acaba?